Herkese selamlar. Bugünkü videomda sizlere Kuksa bardak oyma bıçağı yapacağım. Bunun için kullandığım malzeme makas çeliği. Makas çeliğinden yapacağım. Profilin kaba işçiliği için kırk kum zımpara kullanıyorum. Sonrasında altmış kum zımpara ile devam ediyorum. İç ovallik açısı gayet güzel oldu. Son olarak da dört yüz kum zımpara ile iç kısmını parlatıyorum. Kesimlerde daha başarılı olması için daha da yine parlatacağım polisaj işleminde. Tekrardan altmış kum zımpara ile dış kısmını temizliyorum şu anda. Isıl işlem sonrasında kesici ağzı biraz daha inceltmek için bant zımparamda düzeltmeler yapıyorum. En son olarak yine kullandığım zımpara dört yüz kum zımpara. Evet, gayet başarılı. Polisaj bu bıçaklarda olmazsa olmaz diye düşünüyorum. Hem parlaklık veriyor hem de ekstra maksimum, e, keskinliğe ulaşıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir keskinlik oldu.
Kabzanın güzelce yerleşmesi için tornada bir işlem daha yapmam gerekiyor. Sonrasında epoksi ile yapıştıracağım onu sabitlemek için. Kabza tesviye işlemi de bittiğine göre artık bıçağımız kullanıma hazır. İzlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.